Merhabalar arkadaşlar. İngiltere'de bir Altınordu serisinin onuncu videosuyla karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız üzere bu e, video üçüncü. üçüncü sezonun e, final e, bölümü olacak. Niçin böyle bir şey yaptım? Hemen şöyle göstereyim niçin böyle bir şey yaptığımı. İngiltere'ye şöyle girelim arkadaşlar hemen. Bakın ben şu an şuradayım. E, zaten biliyorsunuz bu ligler yirmi dört takımdan oluştuğu için çok uzun sürüyor. Ve takımım da, yani kurduğum takım da güçlü bir takım. Bunu biliyorsunuz zaten. Hani güçlü bir takım kurduk. Benim zaten F M'de, Football Manager'da yaptığım en iyilerden biri. Ne kadar güçlü bir kadro kurabilirseniz, hani elinizdeki bütün imkanları kullanarak düzgün bir kadro kurun ve o düzgün kadroyla başarı hemen geliyor zaten. Ben bunu yapmayı çok seviyorum. Araştırmayı çok seviyorum. Oyuncu araştırmayı. O yüzden zaten, e, ben şeyi, ne onun adı, e, açtığı oyunları yüz seksen bin, iki yüz bin oyuncuyla açıyorum ki böyle çok fazla oyuncu ihtimali ortaya çıksın. Mesela gitti, gidiyorum mesela Tayland'a. Tayland'dan mesela bakıyorum. Kafam nereye yeterse. Yani mesela geçen göstereyim şöyle. Tayland'dan seçtiğim oyuncu burada. Adamın ne yaptığını biraz sonra göreceksiniz. Çok memnunum. Bakın bu ismi unutmayın. Bu ismi alıp kadronuza katabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Neyse. iki üç gündür video atamıyorum. İçin atamıyorum. Spora başladım. Biraz, e, zaman bulmakta zorluk çektim. Havalar da biraz böyle iyi arkadaşlar. Küçük bir kızım var. Onu falan gezdiriyoruz, mezdiriyoruz derken güzel bir gün gezdirdik. Biraz herhalde, e, rüzgar da vardı. Havalar ne kadar iyi olsa da biraz esiyor. Hasta ettik onu. Onunla ilgileniyorduk. E, küçük bir gribal enfeksiyon geçiriyordu. Onunla ilgilendik biraz. Ondan dolayı biraz videolar, e, gecikti. Kusura bakmayın o yüzden. Şöyle hızlıca bakalım. Ne yapmış bizim takım bu sene? Bakalım şöyle hemen Lig Kupadan Skybet'e. Skybet'te toplamda kırk altı maça çıktık. kırk altı maçın kırk üçünü kazandık. iki mağlubiyetimiz, bir de beraberliğimiz var. yüz otuz sekiz avarajımız var. yüz otuz puanımız var. Puanından daha çok gol atan nadir takımlardan olabilirim. Bakın puanından daha çok gol atan. Evet. Şimdi arkadaşlar gelelim şöyle. Pardon. Takıma genel bakıştan bakalım. Altınordu England yüz seksen beş gol atmış kırk altı maçta. Ve kırk altı maçta kırk yedi gol yiyerek her maçta bir gol yediğini göstermiş. Onun haricinde en fazla şut çeken takım biziz. bin iki yüz elli bir şutla biziz. En yakın rakibimizden yaklaşık dört yüz şut daha fazla çekmişiz. Bu da zaten bizim nasıl bir takım olduğumuzu gösteriyor. E, pas isabeti olarak çok da iyi sayılmayız ama yüzde seksen sekizlik pas isabeti gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Çok fazla çalım atan bir takım değiliz. O yüzden en, en fazla çalım atan takımdan iki yüz küsur, e, çalım daha aşağıdayız.
Kalesinde en fazla gol görmeme herhalde. Görmediği maç sayısı da Walsh almış. yirmi dört maç gol görmemiş. Ben de on maç gol görmemişim. Neyse. Şimdi şöyle takım detayına dediğimiz zaman maç başı dört golü de açtığımı şuradan görebilirsiniz. Maç başı dört golü aşıyorum. Burada maç başı bir yetmiş atan iki takım var. Yani şimdi lig kupaya baktığımız zaman iki takımın seksener puanla yukarı çıktığını görüyoruz ve yani şu yetmiş ile yetmiş üç, yani dokuzuncuyla e, beşinci arasında gayet yani her takım da yukarıya çıkabilirdi. Yani üzülmek, üzülüyorum burada bu takımlara. Neyse, yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Ee, burada gösterebileceğim şeyler bu kadardı. Peki oyuncu bazında baktığımız zaman ne yapmışlar? Oyuncuya genel baktığımız zaman Gezin Pepsi'nin otuz iki asisti, Liam Murphy'nin on sekiz, Liburt'un on altı, Da Costa'nın on dört ve Deniz Tunç'un ise on üç asist olduğunu görüyoruz burada. En fazla golde ise Liburt ve hemen arkasından Muenta var. En aşağılarda da Parnin'i görebiliriz. Takıma şöyle baktığımız zaman Supanat Muenta sevdiğim Taylandlı oyuncum elli maçta kırk sekiz gol atıp on bir asist yaptı. Liburd yine e, formunu korusa da e, bu sezon değiştireceğim onu. Şöyle profillerini de göstereyim. Muenta gerçekten iyi bir profile sahip. Oyuncuyu alabilirsiniz arkadaşlar. Rowan Liburd. Kendisi yani ben çok memnun kaldım ama yavaş yavaş kalite yükseldikçe verimsizleşiyor, öyle söyleyebilirim. Hupa Parnin mükemmel bir regen. Tayland'dan kendim arayıp bulduğum bir regen, regen pardon. Yani şöyle profiline baktığımız zaman e, yeni Sancho diyebilirim. Yani Sancho tarzı oynuyor. Güzel çalımları var. Güzel şutları var. Zaten şöyle baktığımız zaman yirmi sekiz golü on dokuz asist, on dokuz asist olduğunu görüyoruz. Gezin Pepsi orta sahanın beyni ve göbeği, on altı gol otuz sekiz asist. Liam Murphy bazen yedekten gelip sevindirdi. Bazen ilk on birde oynadı. on beş gol on sekiz asist. Reggie Mayer yine orta sahanın göbeğinde Berhalter'le beraber oynayan oyuncu. yirmi üç maça ilk on bir çıktı. on beş kere yedekten girdi. on dört gol beş asist. Chambers stoperimdeki gol kralım neredeyse on dört golü var. yedi de asisti var. Görkem Bitin yedek oyuncum, yedek forvetim on iki gol beş asist. Danny Grant. Bu arada Chambers'ı değiştireceğim arkadaşlar. Chambers'ın kafa ön sezi ve yani kafa vuruşu, zıplama ve ön sezi dışında çok mükemmel özellikleri yok. Ve artık e, seviyenin altında kalmaya başladı. Kendisini değiştirmek istiyorum. Hani o kadar gol atmasa bu kadar iyi oynayamaz, öyle söyleyeyim.
Görkem Bitin'i göstermeye gerek yok. Reggie Meyer mükemmel bir oyuncu. <clears throat> Liam Murphy kendisini e, direkt e, Pup, e, Supanat Muenta ile artık yan yana forvet oynattıracağım. Roman Levuk gidecek. Görkem Bitin'in yanına bir yedekte forvet daha alacağım. Bakacağız duruma göre. Onun haricinde Nakun Sungpraset var. O da gayet iyi bir oyuncu. Artık o da milli oldu. on dokuz yaşında. on iki gol, iki kaç maç milli olmuş. Bir tane de golü var. Şöyle baktığımız zaman e, Adams'ın sağ bek oynatıyorum genelde. on iki asisti. Julian Da Costa yine sağ bek oynatıyorum. on yedi asisti var. Deniz Tunç sol bek oynuyor. on sekiz asisti var. Böyle arkadaşlar. Yani gole katkı sağlayan ve asiste katkı sağlayan oyuncularım biraz dağılmış durumda ama bir grup var ki şöyle ön tarafta oynayan grup onlar. Ön tarafta değil yani şu grup. Böyle şu. Şu bölge. Bütün golleri şeyleri şu bölgeye atıyor. Sen normalde bu zaten. Buna, bütün golleri şu ikisi açık hali yok. Başka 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 ne söyleyebiliriz size? Çok uzun bir video olmayacak zaten bu. Ha şöyle fikstüre bakalım. Fikstürde arkadaşlar <clears throat> ilk mağlubiyetimi Carabao Cup ikide direkt ikinci turda Bournemouth'a elenerek gösterdim. Leyton Orient'e de arkasından üç iki yenilerek Skybet e, ikideki ilk yenilgimi aldım. Sonrasında Papa John's kupası var. O çok önemsemedim onu ama orada fena bir şeyler yapmadık. Arka arkaya yemyeşil geliyoruz derken e, Papa John's'ta yine yenildik. Bournemouth'la bir kere daha karşılaştık. F A Cup üçüncü turunda altı iki geçtik bunu takımı. Ve şimdi seyredeceğiz, seyrettireceğiz arkadaşlar. Şu maçlar olacak. Burada F A Cup üçüncü geçiyoruz. Bu maçı seyrettirmeyeceğim. Burada Bristol City sekiz sıfır yendik. Onu seyrettireceğiz. Birmingham'ı on sıfır geçtik. Onu seyredeceğiz ve Liverpool'la F A Cup çeyrek finalinde beş dört yenildik. O maçı izleyeceğiz. Onun haricinde çok da böyle, e, önemli şeyler yok. Burada gösterdiğim ne göstermiştim burada? Leyton Orient üç iki yenildik. Arkasından ikinci yenilgimiz e, Mansfield'a iki bir yenildik ve ligin sonlarına karşı Gillingham'la da bir bir berabere kaldık kendi evimizde. Bu arada stadımızın ismi Mustafa Kemal Atatürk Stadı. Londra'nın göbeğinde yirmi beş bin kapasiteli stadımız var. Gayet iyi oldu bizim için. Ee, çok da fazla söze gerek yok. Maçlara geçelim. Liverpool, Birmingham ve Bristol City sırasıyla olacak. Maçlardan sonra bir konuşma daha yaparız. Ee, o konuşma da ile alakalı olacak. Bundan sonraki bölümler nasıl gelecek onu konuşacağım. Ee, maçlardan sonra görüşürüz tekrardan. Size maçlarda tekrar merhaba, diye, merhaba diyebilirim.
Yani böyle biraz böyle kestiğim biçtiğim tuhaf bir video olacak bu. Görüşürüz. Tekrardan merhabalar. Bu sezonun önemli maçlarından biriydi bu. F A Cup'ta Liverpool'a karşı oynadığımız maç. Ee, beş dört yenildik. Liverpool eksik çıktı. Özellikle defans hattında, e, bayağı bir rotasyona gitti. Fakat Liverpool'u, yani Liverpool'u Liverpool yapan oyuncular sahadaydı. Mane, Salah, e, Gabriel Jesus falan alınmış. Gayet iyiydi Liverpool. Ve Liverpool'un başında da, e, Guardiola vardı. Biraz beni şaşırttı bu durum. E, baktım City'nin başında kim var diye. City'nin başında da sanırsam, e, Klopp var. Bakacağız duruma göre. Belki City ile de karşılaşırız ileriki zamanlarda. Şimdi size izninizle şöyle golleri değil de kritik anları bir izleyelim maçtaki. Size kritik anları göstereyim. Kahvemi de şöyle yudumlayayım. Bir dakika şöyle bir durdurmak durumundayım. Şöyle sesle bir oynama yapacağım. Gabriel Jesus açtı ortayı. Salah. Salah burada çevirdi. Jones'la golü buldular. bir sıfır öne geçtiler. Dakika sekizde. İkinci atakları geliyor burada. Arnold kaptırdı burada. Moenta, Deniz Tunç uzaklaştırdı. Top Vandenberg. Kaleci Torre'den. Tamamen arka taraf gençlerden oluşuyordu. Angel, McKendry, Jones, Angel, Lira çok güzel gönderdi. Sadio Mane burada iki gelebilirdi. Alexander Arnold mükemmel bir şut. Bir penaltı söz konusu burada sanırsam. Ben maç arkadaşlar, e, sonucu göster olarak seyrettiğim için, e, oynamadım. Özellikle bu hafta zaten videonun başında da belli, e, söyledim size. Biraz yoğundum. Spora falan başladım. Çocuk biraz hasta oldu. Hafta sonu falan olunca havalar da biraz iyiydi. E, biraz, e, çevreyi gezmeye çıktık falan. Ondan dolayı çok seri video atamadım. Kusura bakmayın o yüzden. Burada sonucu gösterle, e, geçtim maçı. Burada iki sıfır yakaladılar penaltıdan. Dakika on yedide Salah'la. Burada bir penaltı daha söz konusu. Burada kaçırıyorlar diye biliyorum.
<clears throat> Burada Trace'yi mükemmel kurtardı Salah'a karşı. Angel burada Deniz Tunç'la topu uzaklaştırdık. Muenta. Muenta Arnold'a kaptırdı topu. Bir atak daha geliyor. Sadio Mane, Jones, Angel, Lira, Alexander Arnold çevirdi içeriye. Mane mükemmel bir gol attı. Gerçekten kaleci Tracey kurtaramadı. Tracey'den çok memnunum bu arada. Çok iyi gelişiyor. Potansiyelli bir genç olduğunu zaten biliyordum. Tracey kaptı burada. Burada bizim golümüz gelecek diye biliyorum. Tracey da oynayacak diyeceğim ama uzun oynadı. Supraset, kaleci Torrens dikti ileriye. Chambers, Pepsi, Dendoncker, Mir. Dendoncker mükemmel bir pas diyeceğim ama yok. Uzak attı. Burada bir hata olacak muhtemelen. McKendry, Milanko, Angel, Lira, Da Costa araya girdi. Parnin. Burada bir uzun top. Muenta çevirdi içeriye. Parnin. Parnin Muenta çeviriyor. Taylandlı forvet oyuncum. Bir başka Taylandlı genç yıldızım. Parnin golü atıyor. üç bir oldu. İkinci yarı başlayacak birazdan muhtemelen. Hepsi Liburt'un önüne güzel pas. McKendry topu geçirtmedi. Da Costa. Liverpool'a karşı fena da oynamadık aslında ama Liburt direkten döndü top. Da Costa. Kullanıyoruz taçı. Muenta çevirdi. Gol gelmedi. İkinci yarıdan görüntülerimiz. Vandenberg, Torrens dikti topu. Skor şu an üç bir. Burada güzel kaptık. Deniz Tunç, Muenta, Supraset çok güzel kaçtı. Mir, Mir üç iki oldu maç. Mir'la üç ikiyi yakaladık. Yani kötü bir oyun oynamı ortaya koymadık açıkçası. McKendry dikti topu. Gabriel Jesus Dendoncker'da kaldı. Mir, Dendoncker, Da Costa, Parnin, kötü pas. Ee, ikinci yani bu sonraki sezon Skybet birde Liburt'la devam etmeyeceğim. Liburt'u satacağım. Liburt artık hani e, orada miadını doldurdu. Artık seviye yükseldikçe iyi bir takım olmadığını, iyi bir oyuncu olmadığını bize yavaş yavaş gösteriyor. Son iki kaldı arkadaşlar. Ee, bir sonraki sezonu da bu şekilde geçeceğim. Ee, zaten videonun başında bahsetmiştim bundan size. <clears throat> Muenta bastı topa, çevirdi. Olmadı. Sadio Mane, Gabriel Jesus, Angel, Lira, Angel tekrar. Kaptık burada Pepsi ile. Pepsi o da kaptırdı. Jones, Mane, Lira, Dendoncker araya girdi. Parnin, kaleci Tracey, Chambers bir uzun top. Muenta kaleciyle karşı karşıya. Muenta gol geldi. üç üç. üç sıfırdan üç üç yakaladım burada. Dakika elli yedide üç üç yakaladık. Anfield'da. Milanko ama tabii cevap gecikmedi. Hemen cevap geldi burada. Mükemmel bir gol attı John. dört oldu burada. Sonraki gole gelelim şöyle. McKendry, Jones, Mane, Milanko. Yani Liverpool, yani istediğiniz kadar süper savunun. Yani nasıl söyleyeyim? Ee, istediğimiz kadar güzel savunalım. Seviye farkı çok e, fark ediyor yani. Nasıl e, diyeyim? Gabriel Jesus'tan bahsediyoruz. Mane'den, Salah'tan bahsediyorsunuz. Yani o üçlü sizin bütün takımı beş kere satın alır yani. Öyle söyleyeyim. Belki ne beş yani on kere satın alır. Ondan dolayı e, dört üç oluyor maç. Bu skorla dört üçten sonra burada beş üç olacak muhtemelen. Milanko, lan gol mü dedim bir an var ya, gol zannettim ya. Burada taçı kullanıyoruz. Araya girdi Angel, Muhammed Salah, Harvey Elliott, Gabriel Jesus. Burada golü attı. Bizim gol de şimdi gelecek birazdan. Hatta şöyle golü diyelim. Williams'a taç kullandılar. Angel, Jones, Gabriel Jesus, Muhammed Salah'ın önüne attı. Salah muhtemelen e, çıkarken kaptırılan top gol getirecek. Kontradan Muenta. Muenta topa tekrar sahip oldu. Parnin ortası Murphy ve maç beş dörde geldi arkadaşlar. Önemli bir maçtı bu. Güzel maçlarımızdan bir tanesi de Birmingham'a karşı oynadığımız on sıfırlık F A Cup maçı. Ee, burada Federa-, F-, F A Cup'ta yani nasıl söyleyeyim size, ben böyle bir skor beklemiyordum maça girerken. Bu maçı E, bu maçı da hani hızlı skorla şey yaptım. Geçtim. Ya böyle bir şey yok. Nasıl söyleyeyim? Skor yok. Her geldiğim gol oldu. Her geldiğim golü zaten burada görüyorsunuz yukarıda. E, kırk şut çektim. yirmi biri kaleyi buldu. onu gol oldu. E, rakip dört şut çekti. Kaleyi şut, bulan şutları yok. Şöyle gösterecek olursak bir yani forvetleri, defansları, ya kalecileri on gol yemesine rağmen yedi sıfırla oynadı. Gayet iyi oynadı. Şöyle golleri seyredeceğiz sadece. Hızlı hızlı gollere geleceğiz. Gollere bakalım. Hızlıca on gol zaten az değil. İlk golümüz geliyor. Dakika ikide Da Costa Parnin'e, Parnin çevirdi. Supraset. İkinci gol. Tekrar Parnin çevirdi. Da Costa orta Liburt iki sıfır. Dakika dokuz. Dakika onda Dendoncker üç sıfır. Dakika yine on birde Supraset Liburt dört sıfır. Dakika on birde dört sıfır oldu zaten. Dakika yirmi yedide Chambers'tan Muenta'ya, Muenta'nın golü beş sıfır. Da Costa Parnin, tekrar Da Costa, ortası Parnin altı sıfır. Hatta yedi sıfır, pardon yedi sıfır. Supraset sekiz sıfır. Pardon yedi sıfır. Yani o kadar çok golü karıştırdım. Deniz Tunç ortası Liburt bir gol daha geldi. Hızlı hızlı. Parnin getirdi getirdi. Ortası Mir, bir gol daha. Deniz Tunç son golümüz çevirdi. Supraset Mir mükemmel bir gol daha geldi. on sıfır. Burada Supraset'in asisti golü var. Parnin'in gol asisti. Liburt hat-trick yapmış. Muenta'nın hem golü hem asisti var. Mir'in iki tane golü var. Pepsi'nin asisti var. Deniz Tunç'un asisti var. Dendoncker'in golü var. Da Costa'nın asisti var. Yani efsane oynadık diyebilirim burada. Ee, bir sonraki maça bakalım bir de. Ee, diğer önemli maçımız yine bir F A Cup maçı. F A Cup'ta Bristol City, Bristol City bizi kendi evinde ağırlamıştı. Yine Bristol City'ye karşı e, sekiz sıfırlık bir maçım var. Burada zaten e, Muenta'nın hat-trick yaptığını, Parnin'in hat-trick yaptığını görüyoruz. Liburt hem golü hem asisti var. Supraset yine asist. Pepsi'nin golü var. Adams'ın asisti var. Takımca mükemmel bir oyun yine sergiledik. Golleri seyredelim. Şöyle bakayım bir kamerada herhangi bir sıkıntı var mı? Kameramızda sıkıntımız yok. Yani çoğu maçtan zaten galip geliyorum. Bunu gör, yani biliyoruz. Size Gösterdim ilk bölümde X-Nur'u. Ne kadar gol attığımızı, ne kadar asist yaptığımızı takımın, takımın genel istatistiklerini, istatistiklerini gösterdim. Parnin burada çok güzel bir gol attı. üç sıfır oldu maç. Muenta sürüyor, çevirdi. Parnin yine bir gol daha. dört sıfır. Beşinci gol geliyor. Trasey'den bir uzun top. Liburt indirdi. Muenta. Muenta mükemmel bir gol. beş sıfır oldu. Deniz Tunç, Supraset, Mir, Parnin, Adams, Liburt. Ya, yani resmen maymuna çevirmişiz takımı. Mir, Pepsi, Mir, Supraset, Muenta. Allah'ım Allah'ım. Nasıl bir gol bu? Son gol. Dendoncker, Mir, Parnin, Pepsi. Yaşatır seni Pepsi. Evet arkadaşlar. Ee, seyredeceğim, seyrettireceğim maçlar bunlardı. Bunun haricinde diğerleri hep lig maçları. Elendiğimiz e, maçları da gör, biliyorsunuz. Liverpool'a karşı elendik. E, Carabao Cup'ta zaten ilk bölümlerde Bournemouth'a karşı elenmiştik. Onları zaten biliyorsunuz, söylemiştim. E, maçlar bu kadar. Videonun şu an bitiş bölümüne geçiyoruz. Bitiş bölümünde biraz konuşalım. Sonra bitirelim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Maçları seyrettik. Golleri gördük. Yani bazen gerçekten hani e, özellikle sekiz sıfırlık ve on sıfırlık maçta yani yakaladığım zaman böyle çorap söküğü gibi böyle yani takım takımları yani kalbine deşiyorum resmen. Öyle söyleyeyim. E, kadromdan memnunum. Kadromdan memnunum ama dediğim gibi şu arkadaşlar şu bak şu ikili artık zayıf kalıyor. Bak zaten burada belli. Zayıf kaldıkları belli. Bu ikiliyi bir değiştireceğim. Bu arada Tracey efsane gelişti. Bakın bu Tracey. Şöyle söyleyeyim. Giovanni Tracey. Şöyle bakalım. Zaten bizden çıktı. üç sezondur bizde oynuyor. dokuz maç oynadı. on iki kere gol yedi. kırk altı maç oynadı. otuz üç, kırk iki maç oldu. otuz altı gol yedi. Gol yemediği maç sayısı bu sezon on yedi. Bu sezonda bir, bir önceki sezonda pardon şöyle kulağım çok kaşındı. yirmi bir gol yirmi bir maçta gol attı sahasını. Yani çok iyi. Harika bir kaleci. Mükemmel bir gelişim sağlıyor. Yani çok memnunum kendisinden. İnşallah uzun süre bizde kalır. Onun haricinde Dendoncker yani profil olarak fena bir oyuncu değil. Ama o da yetersiz kalıyor artık. Ee, Chambers Chambers da işte yani Chambers artık hani boyu moyu gayet iyi de abi yetersiz. Şöyle gözlemciyle baktığım zaman on dört milyon artık maaş bütçem, transfer bütçem sekiz milyon da maaş bütçem var. Ee, kazandım artık bunu. <clears throat> Bunu kullanacağız. Şöyle ben transfer deyip buradan öneri yaptığım zaman, defans öner dediğim zaman bana kimler öneriyor? Bakın buradan şu şekilde isimler öneriliyor artık yani. İyi bir isim. bir milyon ama istiyor. Gelir mi bilmiyorum. Yine bir başka isim var. Kaan Ayhan falan var. Bilmiyorum yani, bakacağız.
Bu tip oyuncular almam muhtemelen. Daha böyle gençlere yöneleceğim. İnşallah bulabilirim düzgün aradığım isimleri. Ee, şimdi size gel-, gelelim şeyi. Ee, bundan sonraki en azından birkaç bölümler, birkaç bölüm videolar nasıl gelecek onu söyleyeyim. Arkadaşlar bakın İngiltere'de biz şuradayız. Artık şuraya geldik. Bu Skybet ikide, Skybet birde de yirmi dört tane takım var. Ve bu yirmi dört tane takım aralarında toplam kırk altı maç yapıyor. Çok uzun bir lig var. Bu sezonda aynı şu şekilde olacak. Başlangıç. Tamam mı? Başlangıç olacak. Başlangıçtan yarına kadar bir video olacak, tamam mı? Ee, başlangıçtaki bir transfer. Artık biraz transfer yapmaya da başlayacağım. Çünkü Skybet Championship gerçekten manyak bir lig. Şöyle bir tane göstereceğim zaten hani takımın nasıl profiller olduğunu. İki videodan oluşacak. Bu Skybet bir. Birinci video abi şey olacak. Birkaç maç artı ee, birkaç transfer, bunları içerecek. İkinci bölüm ise sezon, sezon bölümü olacak. Yine bu şekilde istatistiklerime bakacağım ve yine birkaç transfer ve regenleri göstereceğim. Ha, regenleri göstereyim. Yeni gelen regenler kimler bu arada? Ben yeni gelen regenleri de gerçekten bilmiyorum ki. Yeni gelen regenler hangileri? U yirmi üç takım. Şimdi yaşına göre mi sıralamamız lazım burada? Durum bilgisi değil abi. Genel bilgi. Hani yaşa göre sıralayacağız. Yani yeni gelenler şurada hani Ömer Akar var. Ömer Akar'ı çok beğendim. Hani profili gayet iyi Ömer Akar'ın. Türk bir de. Onu beğendim. Onu takıma alabilirim. Onun haricinde şöyle yine çok da aslında yoktu yani. Ömer Akar dışında çok böyle canımı yani böyle heyecanlandıran böyle bir eleman yoktu açıkçası. Ömer Akar zaten şöyle baktığımız zaman iki kere e, maça çıktı. Çok da fazla bir şey yapamamış açıkçası. Neyse çok da fazla lafı uzatmayalım arkadaşlar. Aslında Ömer Akar'ı var ya, markaj üç, top kapma altı, sağ. Şuraya alıştırabilirim ama. Hani alıştırabilir miyim acaba? Bilmiyorum, bir bakacağız. Ee, böyle olacak arkadaşlar. Ha, nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık. İngiliz dedik. Şimdi Skybet Championship'e çıktığımız zaman ise hani şöyle fix, e, fiksür oluyor ya. Bir mesela atıyorum şu ay, şu ay, şu ay. Skybet e, ise öyle olacak. Bu aydan iki tane, üç, bu, bu aydan üç tane maç, şu aydan üç tane maç, şu aydan üç tane maç. Yani artık kupa maçlarını falan dahil eden bir şeyler yaparım. O şekilde mesela. Kaç tane ay var toplamda? bir. Atıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz videodan oluşacak muhtemelen. dokuz veya sekiz videodan oluşacak Skybet e, Championship. Nerede kaldık? Bir İngiliz seçelim şuradan.
Sky Championship, Sky Championship. Zaten onun haricinde zaten İngiltere Premier Lig'e çıkacağız. İngiltere Premier Ligi'nde zaten hani bir sürü önemli maç olacak. Premier Lig'e baksana abi. Bütün takımlar manyak. Hani Wolves, Tottenham, Everton. Düşünsene arka arkaya mesela geldi. Şimdi atıyorum mesela Everton'a girelim abi. Everton'a girmeyelim. Dur, kötü, kötü takıma girelim. Mesela Sheffield United'a girelim. Tamam, girdik. Adamın fikstürüne bakalım. Arka arkaya. Mesela arka arkaya mesela hangi maç atmak? Of. Bölüme bak. City, Chelsea, Arsenal. Bir de Liverpool. dört maçı arka arkaya oynarım mesela. Muhtemelen delik deşik olurum. Başka mesela bir bölüm ne olur abi? Burada United, Everton, Tottenham. Bir bölüm. Ondan sonraki bölüm ne olur? Aston Villa, Leicester City. Ya da ne olur? A, a, bu bölüm buraları söylemez. Leicester City, Chelsea. Arsenal, Newcastle, Liverpool ya da Leeds. Hani artık farklı takımlarla oynarım duruma, duruma göre. Böyle olur. Muhtemelen böyle olur. Ee, öteki bölümler. Zaten benim amacım arkadaşlar şu olacak. Ee, zaten söylemiştim ilk videolarda da. Avrupa'dan kupa getirmek ve Premier Ligi kazanmak. Bu ikisinden birini yaptığım anda hepsini birden, birinden ikisinden biri demeyeceğim abi. İkisini de yapmam lazım. İkisini de yapacağım. Buranın e, şeyi böyle bitecek. Bu, bu e, kariyer böyle bitecek. Öyle söyleyeyim. Evet, çok da fazla lafı uzatmayalım abi. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz inşallah.